Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Asıl Köksal Hoca Efendi'nin Peygamberler adlı kitabından devam ediyoruz. İdris Aleyhisselam'da kaldık. İdris Aleyhisselam kimdir? Soyu ve görevi. İdris Aleyhisselam'ın soyu. İdris, Ahnuh veya Unhuh veya Hanuh bin Yert yahut Yarit bin Mehlail bin Kaynan yahut Kaynen bin Enuş bin Şis bin Adem Aleyhisselam. İdris Aleyhisselam'a İdris denilmesinin sebebi. İdris Aleyhisselam bir ismi Ahnuh veya bir rivayette Unhuh ya da Hanuh'tur. İdris Aleyhisselam'a Yüce Allah'ın kitabından ve İslam dininin sünnetinden, kitaplardan, Adem ve Şis Aleyhisselam'ın sayfelerinden çok çok ders yaptığı için İdris adı verildiği rivayet edilir. İdris Aleyhisselam'ın şekil ve şemaili. İdris Aleyhisselam beyaz tenli, uzun boylu, büyük karınlı, geniş göğüslü, kaba sakallı, iri kemikli, güzel yüzlü idi. Yürürken adımını kısa atar, önüne bakardı. Vücudu az kıllı, başı çok saçlı idi. Vücudunda yaratılıştan beyaz bir nokta vardı. Sesi ince ve konuşması mülayimdi. İdris Aleyhisselam özelliklerinden bazıları. İdris Aleyhisselam Adem Aleyhisselam'dan sonra kalemle ilk kez yazı yazan, ilk kez yıldızlar ve hesap ilmini gözden geçiren zat idi. Geçmiş devirlerin bütün ilimleri kendisinde toplanmıştı. Bütün ilimler kendisine öğretilmiş. Şis Aleyhisselam'dan sonra hiç kimseye verilmeyen gizli ilimlerin mushafı da ona teslim edilmişti. Kendisi terzi idi. İlk kez iğne ile dikiş diken, ilk kez elbise dikip giyen de İdris Aleyhisselam'dı. Halbuki ondan önce insanlar hayvanların derilerini giyerlerdi. Babası Yert bin Mehlail İdris Aleyhisselam'ı yerine bıraktığı ve kavminin oturdukları mukaddes dağdan Kabil oğullarının yanına inmele, inmemeleri için yaptığı vaaz ve nasihata kulak asmadıkları zaman İdris Aleyhisselam ayağa kalkıp onlara, "İyi biliniz ki içinizden kim babamız Yerdi dinlemeyerek dağımızdan inerse biz onun bir daha dağımıza çıkmasına meydan bırakmayacağız" demiş. Fakat onlar dağdan inmekten başkasına yanaşmamışlar, inecekleri yere inmişler, Kabil oğullarının kadınlarıyla düşüp kalkmışlardır. İdris Aleyhisselam çok ibadet edici bir zat idi. Kendisinin bir günde yükselen ameline zamandaki Adem oğullarının bir ayda yükselen amelleri denk gelmezdi.
İdris Aleyhisselam peygamberliği, mücadele ve mücahedesi. Adem ve Şis Aleyhisselam'dan sonra İdris Aleyhisselam Yüce Allah tarafından peygamberlik verildi ve kendisine otuz sahife indirildi. İdris Aleyhisselam kavmini putlara tapmaktan men ve Yüce Allah'a ibadetle davet etti. Fakat onlar onu yalanladılar. İdris Aleyhisselam Şis oğullarından olan kavmini yanına çağırıp onlara öğütler vermiş. Yüce Allah'a itaat, şeytana ise isyan etmelerini ve Kabil oğulları ile düşüp kalkmamalarını emretmiş ise de onlar dinlememişler. Kabil oğullarının yanına birbiri ardınca kafile kafile inmeye başlamışlar. İdris Aleyhisselam'ın davetine ancak bin kişi icabet etmiştir. İdris Aleyhisselam ilk kez Allah yolunda Kabil oğullarıyla savaşmış, onlardan esirler alıp azat etmiştir. İdris Aleyhisselam göğe yükseltilmeden önce oğlu Mettu Şelah'ı kendisine halef ve ev halkına vasi tayin etti. Yüce Allah'ın Kabil oğullarını, onlarla düşüp kalkanları ve onlarla meyil edenleri azaba uğratacağını bildirdi ve kendilerini onlarla düşüp kalkmaktan nehyetti. Allah'a ibadetle ihlaslı olmalarını, doğruluk ve yakin üzere amel etmelerini tavsiye etti. Bundan sonra Yüce Allah İdris Aleyhisselam pek yüce bir yere kaldırıp yükseltti. O zaman kendisi yüz altmış beş yaşında idi. Ona ve gönderen bütün peygamberlere selam olsun. Cehennem ve cennetin İdris Aleyhisselam'a gösterilişi. Hazreti Ümmü Seleme'nin bildirdiğine göre İdris Aleyhisselam ölüm meleğinin dostuydu. Ondan cenneti ve cehennemi kendisine göstermesini istedi. O da onu yükseltti. İdris Aleyhisselam cehennemi görünce ondan korktu. Az kalsın bayılacaktı. Ölüm meleği onun üzerine kanadını gerip gördün onu değil mi dedi. İdris Aleyhisselam evet, bugüne kadar onu hiç görmemiştim dedi. Ölüm meleği cenneti görünce kadar onu götürüp cennete girdi ve İdris Aleyhisselam'a cenneti de gördün değil mi dedi. İdris Aleyhisselam evet vallahi burası cennettir dedi. Ölüm meleği haydi gördüğüne git dedi. İdris Aleyhisselam nereye gideyim diye sordu. Ölüm meleği nerede olmak istersen oraya git dedi. İdris Aleyhisselam hayır vallahi ben oraya girdikten sonra çıkmam dedi. Ölüm meleğine sen onu oraya koyma, oraya girince hiç kimse için bir daha oradan çıkmak yoktur denildi. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesinde İdris Aleyhisselam'la selamlaşması. Peygamberimiz Aleyhisselam Miraç gecesinde Cebrail Aleyhisselam'la birlikte dördüncü kat göğe yükseldiği zaman orada İdris Aleyhisselam'la karşılaştı. Cebrail Aleyhisselam'a kim bu diye sordu. Cebrail Aleyhisselam bu İdris Aleyhisselam'dır, selam ver ona dedi. Peygamberimiz selam verdi. O da Peygamberimizin selamını mukabele ettikten sonra hoş geldin, safa geldin Salih kardeş, Salih peygamber dedi ve hayır dua etti. İdris Aleyhisselam'la Nuh Aleyhisselam arasındaki soy direği atalar. İdris Aleyhisselam'dan sonra oğlu Mettuşelah Yüce Allah'a ibadet ve taata devam etti.
Kendisini ata binip savaşmakta babasını örnek edinen ve Allah'a taat ve ibadet olan günlük amellerinde de baba ve ataların yoluna uyan mübarek bir zat idi. Alnında peygamberlik nuru parıldardı. Mettuşelah vefat edeceği sırada oğlu Lemek'i yerine bıraktı ve Allah'a taat ve ahitleri korumak gibi atalarının kendisine tavsiye etmiş oldukları ve kendisinin de yerine getirmiş olduğu şeyleri ona da tavsiye etti ve dokuz yüz on yedi yaşında vefat etti. Lemek bin Mettuşelah da Allah'a ibadet ve taatı devam etti. Kavmini öğütledi ve onları Kabil oğullarıyla düşüp kalkmaktan nehy etti. Kavmi ise Lemek'in sözünü dinlemediler. Hepsi oturdukları dağdan Kabil oğullarının yanına indiler. Şis oğulları Kabil oğullarının kızlarıyla düşüp kalktıkları zaman Cebabire diye anılan zorbalar doğdu ve çoğaldı. Lemek ölüm döşeğine düştüğü zaman oğlu Nuh Aleyhisselam'la torunları Sam, Ham ve Yafes'i ve onların kadınlarını yanına çağırdı. Dağda Şis oğullarından sekiz candan başka kimse kalmamış. Hepsi Kabil oğullarının yanına gitmişlerdi. Lemek yanına gelenler için bereket duası yaptı ve ağladı. Demek cinsimizden şu sekiz candan başka kimse kalmamış. Adem ve Havva'yı yaratan, sonra o ikisinden çocukları çoğaltan Allah'tan dilerim ki sizi şu kötü kadın hastalığından korusun. Çocuklarınızı yeryüzünü dolduracak kadar çoğaltsın. Size atanız Adem'in bereketini versin. Oğullarınıza hükümdarlık nasip etsin. Ey Nuh, bildiğim gibi şuracıkta bizden başka kimse kalmamıştır. Sakın bundan ürkme ve şu günahkar kavmin ardına düşme. Öldüğüm zaman beni Kenz mağarasının içine koy. Allah gemiye binmeni irade buyurduğu zaman babamız Adem'in cesedini de yükle ve gemiden inerken de yanına indir. Onu gemide üst katın ortasına koy. Sen ve oğulların geminin şark tarafında bulununuz. Kadının ve oğullarının da geminin garp tarafında bulunsunlar. Fakat Adem'in cesedi aranızda bulunmalıdır. Ne siz kadınlarınıza tecavüz edeceksiniz ne de kadınlarınız size tecavüz edecekler. Gemiden çıkınca kadar onlarla birlikte yemeyeceksiniz, içmeyeceksiniz ve onlara yaklaşmayacaksınız. Tufan çekilip gittiği ve siz gemiden yeryüzüne çıktığınız zaman Adem'in cesedi yanında namaz kıl. Sonra büyük oğlun Sam'a vasiyet et. Adem'in cesedini götürüp yeryüzünün ortasına üstüne üstüne koysun. Oğullarından birisi de kendisinin yanında bulundurup onun bakımı ve vazifelendirsin. Hayatını Allah için vakfetsin. Ne bir kadınla evlensin, ne bir ev yapsın, ne bir kan döksün, ne yürüyenlerden ne uçanlardan birisine bir yaklaşımla yaklaşsın. Hiç şüphesiz Allah meleklerinden bir meleği gönderir, yeryüzünün ortasını üstününü ona gösterir ve onunla ünsiyet eder dedi.
Lemek vefat edince Nuh Aleyhisselam'la oğulları onun üzerine cenaze namazı kıldılar. Lemek vefat ettiği zaman da yedi yüz yetmiş yedi yaşında idi.